Barbekünüzde pişirme işlemine başlamadan önce en yüksek ısıda bir beş dakika kadar çalıştırmanızda fayda var. Neden? Çünkü bir önceki pişirmeden üstünde kalan etler vesaire bir şey varsa bunlar kurur bu en yüksek ısıda. Ee, iyice ısıttıktan sonra bir beş dakika bekledikten sonra da bir mangal fırçasıyla temizlemeniz en uygunu. Eğer böyle bir mangal fırçanız yoksa bir alüminyum folyo ile de aynı temizliği yapabilirsiniz. Böylelikle yeni pişirme işlemi öncesinde mangalınız pırıl pırıl olur. Şimdi barbekü hazır. Misafirler davet edilmiş. Pazar günü gelecekler. Sıkıntı yok. Fakat burada dış görünüş de tabii son derece önemli. Barbekünün dış temizliği de önemli. Misafirler geldiğinde barbeküyü böyle hazır bir şekilde gördüklerinde pırıl pırıl olması için de çok basit bir yöntem var. Hafif ısıtılmış sabunlu bir havluyla bezle barbekünün dışını komple temizlediğinizde bir süre sonra kuruyunca son derece güzel bir görünüm de kazanacaksınız aynı zamanda. Aralıklarla pişirme e, ızgaralarını ve diğer bütün yanmaz bölümleri, bunların hepsini sabunlu suyla temizlemekte fayda var. E, pişirme işlemi bittikten sonra bir, bir müddet e, bekleyecekse eğer barbekünüz bir yerde, mutlaka bunları sabunlu bezle, sabunlu suyla iyice bir temizleyerek korumak en faydalısı olacaktır. Barbekünüzü kullanmadığınız zamanlarda mutlaka gaz bağlantısını çıkartın. Fakat gaz bağlantısını çıkarmadan önce gazın kapalı olduğundan da kesin emin olun. Barbekünüzü eğer dışarıda bir yerde saklıyorsanız mutlaka dış etmenlerden koruyacak bir şekilde önleminizi alın.